Yüreğim göz bebeklerinde. Asırlardır yalnızım. Ağlayan gözyaşlarım, kirpiklerimde sürme. Sana doğru koşuyorum bu gece. Dünü yok, yarını yok, bugünü yok. Yokluğunun sarhoşuyum. Varoşlarda kayboldum. Araftayım bu gece. Yalnızlığının bir hoşuyum. Tut elimi, tut elimi bu gece. Zifiri karanlığa terk edilmişken bu şehir, firari gecelerde sanki benle kurumuş, akmıyor hiçbir nehir. Suya hasret günlerde bekletip avuturken bu şehir, kendi elleriyle sunuyor, sunuyor hem de zehir. Gözlerim sana dönük, karanlık yıldızların mayhoşuyum bu gece. Tut elimden tut, ölüyorum, zapt oldum bu şehirde. Elveda demeden, elveda demeden yüreğim göz bebeklerinde. Yüreğim göz bebeklerinde.